Benim adım Elif. GV'de Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesinde olmaktan çok mutluyum.
Yiğit Ali. GV'de Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesinde olmaktan çok mutluyum.
Benim adım Zümra. GV'de Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesinde olmaktan çok mutluyum.
Necla Gökçe. GV Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesi olmaktan çok mutluyum.
Abdullah. GV'de Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesinde olmaktan çok mutluyum.
Adım Hamza. GV'de Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesinde olmaktan çok mutluyum.
Mevlüde. GV'de Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesinde olmaktan çok mutluyum.
Egemen. GV'de Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesinde olmaktan çok mutluyum.
Benim adım Bulem. GV'de Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesinde olmaktan çok mutluyum. Hatice Berra. GV'de Atatürk İlkokulu'ndayım. 3. sınıftayım. Benim kalemim projesinde olmaktan çok mutluyum.